Çocuğunuz sizi üzen ya da canınızı sıkan bir davranış gösterdiğinde nasıl tepkiler veriyorsunuz? Öncelikle yapmaması gereken şeyi söylemek yerine yapması gereken şeyi söylediğinizde çok daha etkili sonuçlar alırsınız. Örnek verelim. Çamurlu bir su birikintisi var ve çocuğunuz içinde zıplamak istiyor. Ona yapma, zıplama derseniz 2 ve 3 dakika boyunca bu duruma engel olabilirsiniz. Fakat 5. dakikada baktığınızda çocuğunuz çamurlu suyun içerisinde zıplıyor olacaktır. Kısacası yapma dediğiniz şeyi yapma ihtimali daha yüksektir. Çünkü m, ma gibi olumsuzluk eklerini beyinleri kaydetmez. Böylece çocuğunuzun dikkatini istenmeyen davranışa odaklamış olursunuz. Peki nasıl söyleyebiliriz? Suyun üzerinden yürüyüp şuradaki çimenlerin üzerinde koşabilirsin demeniz çocuğun odağını suyun üzerinden alıp çimenlerin üzerine yönlendirecektir. Aynı zamanda dikkat ederseniz emir cümlesi kullanmamış oluyoruz. Cümlemiz tavsiye niteliğinde. Emir cümleleri çocukların kendi duygularına önem verilmediğini düşünmelerini sağlar ve özgüvenlerini zedeler. Evet, bir cümleyi değiştirmekle birçok şeyi tamir etmiş oluyoruz. Parantez açmak istiyorum. Kendine ya da çevresine zarar vermediği sürece çamurlu suyun içerisinde çocuğun zıplamasının, hoplamasının hiçbir sakıncası yok bence. Örnek bu şekilde aklıma geldiği için kullandım. Çocuğum okulda yaptıklarını benimle paylaşmıyor, hiçbir şey anlatmıyor. Anlat bakalım, günün nasıl geçti? İyi. Neler yaptın bugün? Hiç. Bugün okulda ne yedin? Hatırlamıyorum. Gibi kısa ve öz cevaplar alıyorsanız, daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız işte tavsiyeler. Bu tür sorularla çocuklar kendilerini sorgulanıyormuş gibi hissedebilir ve iletişime kapatabilirler kendilerini. Öncelikle sakin ve rahat bir zaman dilimi seçmeniz gerekiyor. Yani çocuğunuz açken, uykusuzken ya da huzursuzken vesaire değil. Daha sonra sohbet havasında konuşmaya siz başlayın. Biliyor musun, bugün öğle yemeğinde en sevdiğim yemek vardı diyerek merak duygusunu harekete geçirin.
Patlıcan mı yedin? Cevabını alırsanız şanslısınız demektir. Çünkü çocuğunuz sizin en sevdiğiniz yemeği biliyor demektir. Cevap alamazsanız sohbete devam edin. Gün içerisinde sizi mutlu eden ya da sevindiren bir olayı paylaşın. Örneğin, bugün eski bir arkadaşım aradı, sesini duydum, çok mutlu oldum. Çocuğunuzun tepkisi olumluysa ya da size cevap verdiyse, bugün seni mutlu eden bir şey oldu mu diye sorabilirsiniz. Bu soru, bugün neler yaptın gibi çok geniş bir sorudan daha belirgin bir soru olduğu için cevap alma olasılığınız çok daha yüksek olacaktır. Yine cevap alamadıysanız şu can alıcı konuya geçebilirsiniz. Yine gün içerisinde sizi üzen ya da öfkelendiren bir olay olduysa bunu örnek vererek seni bugün okulda üzen ya da öfkelendiren bir şey oldu mu diye sorabilirsiniz. Ayşe benim kalemimi aldı, Mert benim saçımı çekti, Ahmet beni ittirdi. Ben aslında onu yapmak istememiştim, onu öyle yapmamıştım. Silgimi izinsiz kullandığı için çok sinirlendim. Ayrıca öğretmenim beni tahtaya kaldırmadı, niye öyle yaptı anlamadım, çok kızdım, çok sinirlendim. Gibi cevaplar alırsanız hayretle dinleme moduna geçebilirsiniz. Yargılamayın, sorgulamayın, sadece dinleyin. Bu üçüncü girişimden sonra da hala bir şeyler anlatmıyorsa ertesi gün tekrar deneyin. Gayret ve sabır çok önemli. Yemek yapıyorsunuz ve çocuğunuz geldi, bu esnada size soruyor. Anne, beni seviyor musun? Bir taraftan yemek yapmaya devam ediyorsunuz, bir taraftan da cevaplıyorsunuz. Evet, seviyorum. Elbette seviyorum. Tabii ki seviyorum. Aradan zaman geçiyor, telefonunuz çalıyor ve yemek yapmayı bırakıyorsunuz, telefonunuza cevap veriyorsunuz. Yüksek ihtimalle çocuğunuzun algıladığı telefon benden daha önemli. Peki bu algıyı ne değiştirebilir? Sadece 30 saniye yemek yapmaya ara vermeniz, çocuğunuza dönerek gözlerinin içine bakıp ona dokunarak seni seviyorum demeniz değiştirebilir. Bu tür sorulara cevap verme şekliniz önemlidir. Burada bir diğer dikkat edilmesi gereken nokta da çocuğunuzun bu soruyu neden sorduğu olabilir. Belki gün içerisinde ya da günler öncesinde bir davranışınızdan dolayı çocuğunuz sevilmediğini düşünmüş ve bu soruyu sorma ihtiyacı hissetmiş olabilir. Böyle durumlarda seni sevmediğimi mi düşünüyorsun diye sormanız, ortada bir yanlış anlaşılma varsa düzeltilmesine olanak sağlayabilir.
Git odanda ağla ya da odana git. Bu cümleyi kurma amacınız kendi açınızdan biraz sakinleşmek, çocuğunuzu odasına gönderip düşünmesini sağlamak olabilir. Çocuk odasına gönderildiğinde ben bunu bunu yaptım, şu yüzden odama gönderildim, şöyle yapmazsam daha iyi olabilir gibi düşüneceğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü 13-14 yaşına kadar böyle düşünmesi pek mümkün değildir. Çocuk ancak şunu düşünebilir. Ben neden odama gönderildim? Ne yaptım? Şimdi odamda ne yapacağım? Ben kötü bir çocuk muyum? Diye düşünmesi daha muhtemeldir. Çocuğunuzu odasına yönlendirerek yalnızlık ve değersizlik duygularını pekiştirmiş olursunuz. Odana git demek yerine ben odama gidiyorum, biraz sakinleşmeye ihtiyacım var diyerek ihtiyacınızı belirtmeniz daha iyi bir yaklaşım olacaktır. Tabii ki pedagojik açıdan çok daha iyi ve yararlı yaklaşımlar da mevcut fakat detaylı bir anlatım olacağından dolayı bu maddeyi şimdilik burada sonlandırıyorum. Eyvah! Çocuğunuz her gördüğünü istiyor. Çocuklar için alışveriş merkezleri, marketler fazla ses, fazla nesne barındırdığı için dikkat dağıtıcı ve karmaşıktır. Böyle yerlerde çocuklar fazla uyarana maruz kalırlar ve bunu da isterim, şunu da alalım diyerek aslında kaybettikleri kontrollerini yeniden ele geçirmeye çalışırlar. Böyle karmaşık ortamlarda çocuğunuza küçük görevler verin. Örneğin markette alışveriş yapıyorsunuz. Siz domateslerle ve marullarla ilgilenirken ister istemez çocuğunuz da bu çikolatayı isterim, şu bisküviyi de alalım, bu kamyonu da isterim deme ihtiyacı hisseder. Efecan, bana oradan 2 poşet koparabilir misin? Bu poşetin içine 2 tane domates seçer misin? Gibi minik görevler bir mutsuzluğu, bir öfkeyi önleyebilir. Öfke patlamaları ya da bolca zaman kaybı yerine eve 2 çürük domatesle dönmeniz daha mantıklı olabilir.